Kıyıya vuruyor ölümlerim. Bir sabah uyandığımda suyun akışından kıyıya vurmuş iki aşk gibi döküldüm mevsimlerine. Çamurlarında kaybolurken kıyılarımız, akan hayatın buluşmasındaydı aşk. İz olurken çamurların hüznü, hayatı okuyorum kapanan gözlerinde. Gözlerin kavgama vuruyor köpüklerde, tuzlarında çatlıyorum. Gözlerin kavgama vuruyor köpüklerinde, tuzlarında çatlıyorum. En acılı öksürüklerimde boğuluyorum. Elini uzatmış sandal oluyor gözlerinin rengi. Kavgalarım çağırırken öykülerimi, denizlerimde hortum oluyorsun içine çekildiğim. Gitme, mevsimlerine yaz beni, ağlamaksız gülüşlere, yeşilin en yeşiline, dağın en yükseğine, güneşin göz kapaklarına. Ama, ama kirpiklerin incinmesin, ama, ama kirpiklerin incinmesin. Gitmek uçurumların gülüyse, koparmadan düşeyim yeniden denizlerine. Vadiler aramasın çığlıklarımı, çırılçıplak kıyıya vurmuş bedenimde, gelen mevsimse gülüşlerin, özlemlerimi kurtar sabıkalı zamanlarımdan, özlemlerimi kurtar sabıkalı zamanlarımdan. Yaralı kalmasın sevdaların, yaralı kalmasın sevdaların. Yüreğim geri dönsün, uykularıma gir, nehrimizde kalmasın batışlarım. Ellerini uzat, çek kıyıya, gökyüzünde asılı kalmış yıldızlar görüyorum. Ben gelmemiş baharlara, ben gelmemiş baharlara bin defa ölüyorum. Ben gelmemiş baharlara bin defa ölüyorum. Tüm coğrafyalarda militan mavisi dünyayı hep seninle özlüyorum, hep seninle özlüyorum. Tüm coğrafyalarda militan mavisi dünyayı ben hep seninle özlüyorum, seninle özlüyorum, seninle özlüyorum. Bu arada bizim için Digor'dan buraya gelen, kemanda bize eşlik eden, bizimle bu paylaşımda bulunan Ahmet Ateş arkadaşımızı da özellikle kutluyorum. Biz sağlık emekçileri ve eğitim emekçileri olarak kendisine ayrıyeten teşekkür edelim.